Korku oyunlarını sesleri umursamadan koşarak ilerleyeceksiniz. Anca o şekilde oynarsınız. Gerçi bu oyun pek korku oyunu sayılmaz. Ama korkutucu değil yani. Bak korktuğumu gördünüz mü hiç? Ne oluyor lan? Lan üstüme geliyor! Anı... Oğlum kaç kişi? Hantal... Oğlum! Gel gel. Gelme! Kurabiye canavarı videosu başlıyor. Nam nam nam. Oh nam nam nam. Oh nam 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 nam. Ha. İyi seyirler. Kurabiye canavarından merhaba. Resident Evil sekiz Village demosuna devam ediyoruz. Bu sefer Castle demosunu oynayacağız. Yani kale demosunu. Village demosunda köyde bir takım değişik olaylar yaşadıktan sonra kaleye doğru ilerlemiştik. Şimdi kaleden devam edeceğiz. Onu da sağ üstteki kartlardan önceki videoyu izleyebilirsiniz. Daha fazla lafı uzatmadan Resident Evil sekiz Village'in Castle demosuna başlayalım bakalım. Sağ üstten de otuz bir dakikamız kalmış. Umarım otuz bir dakika içerisinde bitirebiliriz. Yine standart zorlukta devam edelim. Ethan'ın kızı kalede olabilir. Ethan kızını bulmak umuduyla kaleye girer. Ama Ethan'ın bulduğu şey hoş karşılanmayan bir hoş geldi. Çok güzel çeviri. Evet, bize kalede bir şeyler yapmışlar. Baygın bir şekilde uyanıyoruz. Rose'u arıyoruz yine. Mükemmel bir hikaye bu arada, yani çok derinlikli bir hikaye. Gerçi Resident Evil önceki oyunların ne kadar hikaye tabanlı olduğunu da tartışmalı. Sürekli virüs muhabbeti. Bir dakika, o bardağın içinde bir şey olabilir. Ben Resident Evil oyuncusuyum. Her şeyin içinde bir şey arayabilirim yani. Çok doğal. Yok, bir şey yokmuş. Tuş falan, gizli bölme yok. Aa, zaten oğlum satılabilir eşyaymış lan bu. Oha, paraya bak, beş bin. Para birimi lei. Hemen bıçağımı üçüncü slota alayım. Tamam. Evet, çıkalım. Ne oluyor? Burada çürümüş meyveler var. Kahve falı bakmışlar. Yine lockpick istiyor. Çekmeceyi açmak için. Burası da kilitli. Ee, nereden gideceğiz lan o zaman?
Resident Evil dörtte de bir kale sahnesi vardı. Tamamıyla yani Resident Evil dörde bakılarak yapıldığı açıkça ortada Resident Evil sekiz Village'in. Bu ne oğlum? Burada çıkış yeri yok. Dışı burada da kapı kilitli. Ha. Evet, Resident Evil yedideki gibi yine kapak var sobada. Delikten bir şey çıkacağını anladım zaten de. Yine değişik bir yerlere gittik. Ben tabancamı çıkartayım. Ne olur ne olmaz. Bu ne lan? Nereden nereye geçiyoruz be? Kapanmasaydın iyiydi. Belki bir şey olur da geri kaçardım. Ayvayı yedik. Abi çok ürkütücü lan etraf. Ana. Bu ses neydi? Böyle bir yerde yaşadığınızı düşünsün. Bir şey çıkıyor oradan. Korktum lan. Böyle bir yerde yaşadığınızı düşünseniz hep böyle filmlerde oluyor ya şatolar falan. İnsan içeride kaybolur. Gece vakti korkarsın. İlk önce ben bir geriye bakayım da geride ne var diye. İçimde kalmasın. Ha, geri geliyor burası. Bak burada malzemeler var. Bunlar lazım olabilir. Gerçi önceki oyunda da kırk bir tane kurşun ürettik. Hiçbir yere harcayamadık onu da. Ne lan bura? Salona çıktım. Bir şey eklememiz. Evet, çok güzel kadın vücutları koymuşlar buraya. Öfke meleği öfkeli yukarıdan aşağı bakar. Mutluluk meleğinin vizyonu onun yanında bilgelik sözlüğü. Zevk meleği yaldızlı bir kapının arkasına tutulan sanatı en iyi şekilde takdir eder. Hüzün meleği derin, karanlık bir yerde yalnız ağlıyor. Buranın elektriği yok mu? Etrafta mum var ha. Bak orada avize yanıyor. Burada da elektrik var. Bu kim lan?
Oh, we meet again.
Tekrardan tanıştık.
Duke?
Duke?
Why are you here?
Niye buradasın?
Where there's coin to be made.
Başka nerede para kazanabilirim?
<clears throat> And have you found your daughter?
Ve sen kızını buldun mu?
No.
Yok.
If she is truly here, the lady of the castle would have kept little Rose in her private chamber, would she not?
Eğer gerçekten o buradaysa kalenin hanımı küçük Rose'u özel odalarında tutardı değil mi?
Dimitrescu?
The very same.
Aynen öyle. Neden bakmıyorsun?
Why don't you take a look?
Belki şansın yaver gider.
Maybe you'll get lucky.
And speaking of looking, care to make a purchase?
Ve aramaktan bahsetmişken bakım ürünü satın almak ister misin? Aa, bizim Welcome Stranger <laughs> yapan adam yerine bunu mu koymuşlar?
You wish to make a purchase?
Ha.
Please do take a look at my new stock.
Malzemeler, silahçı ve eşya satabiliyoruz. Bunu satalım mı? Zaten satılmak için konulmuş.
This should be enough.
Üzerimizdeki bütün eşyaları satabiliyoruz. Silah. Ha, Resident Evil dört gibi silah upgrade edebiliyoruz. Silahın gücünü, atış hızını, şarjör değiştirme hızını, mermi kapasitesini. Bir dakika, paramızı harcamayalım. Malzemeler. Pompalı var. Aa, ben direkt pompalımı alırım.
Yes, I can see why you'd be interested in that.
Pompalı mermisi üretme şeyi. Tamam, onu da alırım.
I see.
Para kalmadı zaten.
Anything else?
Upgrade yapamıyoruz. Bütün hepsini oraya harcadım.
Securing goods is more important than anything. Anything.
Mermi mi alsam, can mı alsam? Mermi alıyorum. Ben pompalıya valla yardırdım şu anda.
Uh-huh.
Saçma sapan satılacak bir şey var mı? Yok. Tamam, neyse, böyle takılalım biz.
Good day, then.
Bekle bakayım. Aynı Resident Evil dörtteki gibi şu sağ ekranı bile yapmışlar. Burada eşyalarınızı düzenlemek için önce buraya koyuyorsunuz ki ortada dolaşmasın diye. İşte bunu buraya koyduktan sonra düzenlemenizi yapıyorsunuz. Hop lan, iptal etme. Düzenleme yapalım. Ben genelde Resident Evil dört oynarken hep böyle düzenleme yapardım. Düzen yapmış olduk. Bu ne? Kale minyatürü mü? Bir şey koymamızı istiyor. Neyse, devam edelim o zaman. Bu arkadaş Şişko abimiz satıcımızmış. Yani bu tür şeyler aslında atmosferin dışına çıkartıyor bizi. Bir garip buradaki adamın satış yapması. Kime satış yapıyor? Bir tek bize mi satış yapıyor? Gerçi Resident Evil dörtte de öyleydi de ne bileyim, bir atmosferden soğutuyor adamı. Yine böyle vazolar kırarak içerisinden mermiler alabiliyoruz. Bir yerlere yine gidiyorum ben ama perde detayları çok güzel lan. Dışarıdan ışık giriyor. Ben bu kalede kaybolacağım gibi. Yani burası karışık belli. Abo, her yer bir yere çıkıyor lan.
Bu kızlar kim? Şatonun sahibi mi? Hepsinde burnu kocaman. Karadeniz burnu var. Burun estetiği yapma zamanı gelmiş. Ha, içinde bir şey var lan bunun. Barut. Evet, lootlamaya başladım ben. Bura nere? Asansör var burada. Asansör çalışmıyor. Para aldım. Burası kapalı. Kepenkler inmiş. Burayla işimiz kalmadı o zaman. Geriye dönelim. Burası nereye gidiyor? Burası kilitli. Ulan bayağı karışık etraf ya. Meydana geri döndük. Buradan geldim. Yukarı çıkalım. Ne oluyor lan? Oğlum bir şey geliyor. Üst katta bir şey var ha. Abi biz buradan uzaklaşalım yavaş. Korku oyunlarını sesleri umursamadan koşarak ilerleyeceksiniz. Anca o şekilde oynarsınız. Gerçi bu oyun pek korku oyunu sayılmaz. Yani bana göre en azından sayılmaz. Daha çok bana göre gerilim oyunu Resident Evil serisi. Resident Evil yedi ile birlikte biraz daha korku oyununa dönmeye çalıştılar ama bana göre hala gerilim oyunu. Ama en korkuncu bence Resident Evil yedi. Evet, çok güzel bir açıklama yaptıktan sonra. Bu ne lan? Evet. Ee, anne Miranda ya kırmızı şarap içmeyi seviyor ya da kan içmeyi seviyor. İkisinden biri. Umarım ilk seçenektir. Bura nereye gidiyor? Bura aynı yer lan. O zaman yukarı çıkalım.
Etraftan garip aha bir şey parlıyor. Benden kaçmaz bu tür şeyler. Ah! Kapı kilitli zannettim de birden açılınca şaşırdım. Evet, bunları siz yine videoyu durdurarak okuyabilirsiniz. Rüzgar sesleri, bilmem ne sesleri adamı bir korkutmuyor değil. Evet, beş dakika önce bu oyun korkutucu değildir dedikten sonra. Ama korkutucu değil yani. Bak korktuğumu gördünüz mü hiç? Kilitli. Evet, yine barut bulduk. Bu kadar barut bulmak hayra elamet değil. Gerçi önceki oyunda da bir sürü mermi yaptık ama sonra kullanma fırsatı bulamamıştık. Umarım bunda o fırsatı buluruz. Ulan satıcıya geri dönüp upgrade edesim geldi de neyse, şimdi zamanımız da kısıtlı. Gözü çıkmış. O zaman ne yapıyoruz? Bir tane can yapayım, ne olacağı belli olmaz diye. Her Resident Evil oyuncusu gibi hemen eşyaya bakacaksınız sağına soluna. Ah, gördüğünüz gibi göz çıkıyor. Bunu yeni nesil oyuncular akıl edebilir mi bilmiyorum ama şimdi küçümsemek için konuşmayayım. Yani eskiden böyleydi. Hiçbir şey söylemiyordu oyunlar. Anam ne oluyor lan? Yarasalar saldırıyor. Yarasa mı bu? Sinek mi? Yarasa. Yarasa da yaramasa da o bir yara içimden geçiyor. Bir şey. Ne oluyor lan?
<laughs> I haven't cut open a man in a while.
Kan dökücü.
Let me string you up, slice your jugular, and just watch.
O ne?
Taking a long which would you
Lan üstüme geliyor. Ananı oyun kasıyor. Lan bu karı kim? Yedi beni.
How's it feel?
Allah kaç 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 kaç. Yarasa mıdır sinek midir nedir, içimizden delip geçiyor kurşun gibi. Nereye gideceğim lan? Yanlışlıkla geri döndüm. Açtığımız yere gitmemiz lazım. Karı kayboldu, karı kayboldu. Koş. Koş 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 koş.
Play with me some more.
Koş, bir yerden sesi geliyor arkamızda galiba. Lan bura kilitli ya. Ananı avradını geliyor. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Ananı satayım. Ne ara yanıma geldin tuttun beni. Ya karı, karı yedi bizi ya.
Mother said stale, but I
Yarım kilo et gitti, bir şey olmuyor ki.
You're finished.
Lan o neler oluyor neler. Çık kaç kaç. Anasını satacağım şimdi. Oyun da takılmaya başladı etrafta elli milyon tane yarasa çıkınca ne yapalım, bir R T X üç bin yetmişli kasamız yok ki. yirmi beş bin lira para verelim ona.
Pardon, yine ekonomiye dayandım. Evet, karı peşimizi bıraktı. Ulan canı da harcadık ha. İyi, bir tane daha canımız var. Ben hala can diyorum bu arada sağlığa. Aha. Ses geliyor. Biri müzik açmış. Anne Miranda. Karıdaki boya bak, iki seksen. Şey gibi kadın. Türkiye'den Çin'e giden insanlar gibi. Yani Çin'de de genelde insanlar kısa boylu diye kapı eşiği kısa tutuluyor ya. Lan peşinden gidecektim. Anne Miranda'yı öldürecektim ya. O kadar pompalıyı boşuna mı aldım? Evet, depo gibi bir yere geldik. O ne? Biz canımızı yapalım da daha demin o gelen karıdan korktum açıkçası yine olursa diye. Aha. Evet, meşale var. Bunlar yanmıyor. Yani ışığa güven. Işığa güvendim. Işık hareket ediyor. Aha, yaktım. Lan var ya, bu gelişmiş beynimle bütün puzzle'ları çözüyorum vallahi billahi. Ah bile tutturabilsem deliği. Biraz saçma olmuş. Ya mantık olarak güzel de mekanik olarak baksana, bunu tutturup burayı yakmaya çalışıyoruz. Gerçekçi değil yani. Evet, son on beş dakikamız kaldı galiba. Işık yok mu bizim? Heh. Tamam. Ethan beni duyup ışığını yaktı. Bu ne oğlum? Burası hapishane mi? Ve ikide bir Resident Evil dört dediğimin farkındayım ama yani oyun tamamıyla Resident Evil yedi ile Resident Evil dördün birleşmiş hali gibi duruyor. Hayda, işkence aletleri, yardım et kardeşim yazıyor. Kardeşim yardım edeceğiz. Bir kendimizi kurtaralım da. Adam buraya sıçmış. Bağırsaklarını çıkarmış. O nasıl bir... Bunlar kırılmıyor mu lan? Yok, bir şey olmuyor. Kaç tane pompalı mermim var? altı tane. İyi.
Burada değişik değişik kimyasallar bir şeyler var. Hadi be, bir action'a sok bizi ya. Tamam, o daha deminki karı güzeldi de ne bileyim etraftan bir şeyler fışkırsın, bir şey olsun. O kadar pompalı aldık. Kullanamadan bitsin istemiyorum. Burada bir şey yok, geri dönüyoruz. Louis mi? Louis önceki oyunda da vardı hani kamera çekiminde olan. Ana! Evet. Bu arada neden korktum? Şuraya bakıyordum. Yandan bir şey atlayınca öyle korktum. Yoksa korkmazdım. Ne oluyor lan? Evet, bir şeyler yine au, au, au yapmaya başladı. Hemen can craft yapalım. Can yapamıyoruz. Kimse var mı orada? Elena sen misin? Bu Elena'nın sesine benzemiyor. Lan ben buradan bir şeyler toplamaya devam ediyorum ama bir şey çıkacak. Yok lan, ne çıkacak ya? Daha demin de ses çıkartıyordu, korkutmaya çalışıyorlar. Bu ne lan? Çekerim emaneti, sağlarım adaleti yani. Oğlum kaç kişi? Oğlum kaç kişi bunlar? Lan beş kere headshot attım, ölsene. Kendimizi hücrelere mi kapatsaydık? Lan! Ya şu bloklama olayına da uyuz oluyorum. Sanki M M O R P G oynuyoruz. Allah, kıstırdım kendimi bir yerlere, bir yerlere kıstırdım. Lan ölsene, kaç kere headshot attım. Bu nasıl bir normal mod? Aa, can çıktı. Hemen can yapalım. Ah lan, keşke pompalı mermisi yapsaydık. Neyse devam. Ne diyordum lan ben, dedim, dediğimi unuttum hey şeyden. Adrenalinden. Ya şu bloklama olayına uyuz oluyorum. Ethan Hantal. Oğlum! Lan oğlum konuşurken ikide bir bir şey çıkıp duruyor. Pipe bomb aldım lan, bombayı deneyelim diyecektim de. Ananı satayım. Ya iki cümleyi bir araya getiremedik.
Artık şu cümlemi bitireyim. Şu koruma muhabbetine uyuz oluyorum. Resident Evil yedide de vardı. Testereyle saldırıyordu, böyle yapıyordunuz, hiçbir şey olmuyordu. Sanki M M O R P G oynuyorsunuz. Saçma sapan. Ethan hantal yürüdüğü için tabii kaçma imkanımız çok az. Bu aslında oyunun korkunç ve gerilim atmosferini yansıtan en önemli şey. Ama bu koruma sistemi de çok mantıklı bir çözüm değil yani. Hadi elimizde böyle kalkan gibi bir şey olsa, kolluk falan olsa böyle yapsak tamam da üstümüze bir şey olmadan yapınca ya sokarım abi, çek pompalıyı. Boşuna mı o kadar? Lan kaç tane var sizde? Sağlı sollu geliyorlar, beni kıstırdılar buradan. Ben buradan bir çıkayım abi. Gel gel. Oğlum bu pompalıya boşuna mı para verdim? Ha? Kolyeler, molyeler. Geri gidip bunları satıcıya satıp her şeyi alırız ha. Aa, mermi bitti. Ne oldu? Anam sen nereden geldin? Ama. Aa, itme var. İt. Nasıl bir itme lan? Tam vururken basacağız galiba. Oyunlardaki peri sistemi gibi. Resident Evil yedide itme yoktu. Evet, itme sistemini gösteremedim size maalesef ama yapacak bir şey yok. Pompalı mermisi yapabiliyor muyuz? Yok, devam. Ya bu yaratıkların kafalarına elli tane kurşun yedikten sonra belki ölür muhabbetine uyuz oluyorum. Yani o kadar sıktıktan sonra bir zahmet ölmesi lazım. Burada kapalı burası. Burada ayin yapıyorlar. Garip garip bize gerilim müziği verme. Yaratık varsa çıksın işte. Ananı satayım.
Can't believe Cassandra caused all this mess.
Geri kaç. Beni o kapattı buraya zannettim. Ayda. O kutuyu alırım. O bacım o kutuyu almadan bırakmam seni. Bacım çok fena kasıyorsun bacım. Allah kahretsin. Zombi olmasan güzel karısın da.
Oh, I'd love to relax in a nice hot bloodbath.
Onu almadan gidemem. Aha pompalı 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 pompalı. Sık. Kayboldu. Kaç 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 kaç. Çabuk çabuk çabuk.
Quit your games. Which tools do you prefer?
Bacım ne oyunundan bahsediyorsun? Ne diyorsun? Allah! Geldi geldi geldi. Gulyabani geldi. Ulan çok fena kasıyor. Ablacım seni optimize etmemişler galiba. Aha orada bir şey var, onu alayım ben. Bir dakika, onu alır, onu almazsam bu gece uyuyamam. Onu alacağım. Ananı satayım. Ablacım ısıra ısıra her yerimi delik deşik ettin. Yemin ediyorum çık şuradan.
Karı boynumu emiyor ama gidip koluma ilk yardım suyu döküyorum, geçiyor. Allah yine sıkıştı. Boşu boşuna sıkıştık. Ya ablacığım bir bırak beni ya. Azdın mı, ne yaptın, boyundan bir dudak alıp ısırık alıp duruyorsun. Kaç, bu karıya bir şey olmuyor. Lan pompalı mermisi gel. Uyuz oldum. Gel gel. Gel kapışak. Hadi. Gel kapışak hadi.
I hate stupid men.
Ben de salak adamlardan nefret ederim. Ben salak değilim ama. Bak şimdi senin bir aklını alayım da. Gel gel. Gelme! Vazgeçtim. Ulan gelince de oyun kasıyor. Kaç.
Where are you going, little one?
Nereye gidiyorsun? Ufaklık. Ne ufaklığı lan, çıkartırsam görürsün. Allah üstüme atladı. Bitti mi? yirmi dakikada bitirdik. Evet. Resident Evil sekiz Village'in Castle yani kale demosunun da sonuna geldik. Tekrardan aynı fragmanı gösteriyor. Daha önceki videoda da dediğim gibi Resident Evil dördün güzel yanlarını alıp Resident Evil yediye eklemişler ve ortaya Resident Evil sekiz çıkmış. Fark ettiyseniz oyun neredeyse Resident Evil dördün atmosferinde geçiyor. İşte köy olsun, kale olsun, satıcı olsun, envanter sistemi olsun. Tek asetle iki oyun yapmaya çalışıyorlar gibi bir izlenim uyandırıyor. Ya tabii ki de tek asetle iki oyun yapılabilir ama ne kadar birbirine benzer olacak? Yani özensiz bir şekilde ikisi de aynı materyallerle geçerse Resident Evil üç Remake gibi yine Resident Evil dört Remake'i de harcayacaklar. Umarım harcamazlar çünkü Resident Evil dört oyununun benim için çok önemli bir yeri var. Yani Leon karakteriyle baştan sona kadar uzun bir oyun istemişimdir ben her zaman. Yani Resident Evil altı bunu tam olarak veremedi. Zaten Resident Evil altı serinin hayranları tarafından pek beğenilen bir oyun değil. Ben aslında çok beğeniyorum. dört tane senaryosu olması, birbirine bağlanması falan. Ama yine de herkesin en çok beğendiği seri genelde Resident Evil dört oluyor. Ya kısacası Resident Evil sekiz Village bu şekildeydi. Resident Evil yedide sikke toplayıp kafeslerden eşya açmak yerine Şişko abimizden alışveriş yapacağız. Upgrade edeceğiz silahları. Ya bu tür şeylerin olması tekrar oynanabilirliğini çok arttırıyor. Ben aslında çok seviyorum. Ama atmosfere uymuyor gibi geliyor bana. Tabi yine de bunun bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Ya Chris'i de tamamıyla önceki karakterlerden bir karakter olsun olarak koymuşlar. Ya bu karı ne kadar iğrenç. Vallahi ağzına vuracağım bir tane. Ağzını büzüyor bir de kanımızı emiyor ya. Hayırlısı yani, güzel görünüyor. Bütün bu ön yargıma rağmen beğendirttirdi kendini. Ama Resident Evil yediden de çok farklı bir yanı yok.
Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Eğer Resident Evil sekiz Village'i beğendiyseniz, serisine başlamamı istiyorsanız videonun beğenme tuşuna abanın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları yayınlamadan önce Instagram sayfamdan teaser olarak paylaşıyorum. Instagram sayfamı da takip etmeyi unutmayın. Discord kanalı açtık. Videoları çekmeden önce Discord kanalından sizlere sorarak video çekiyorum. Discord kanalımıza da katılın. Her gün sohbet ediyoruz. Kısacası Resident Evil sekiz Village bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşürüz.